Yani çok fazla baskı oyunu yapmayalım, pres oyunu yapmayalım diye hocaya söylemişler. Hoca da bunu kabul etmiş. Bu çok güzel bir şey biliyor musun? Rezil bir hakem hakikaten. Yani ilk yarıda 22 dakika top oyunda kalmış ya. Böyle bir rezalet olur mu Allah aşkına? Benim kaptanımın böyle bir hareket yapmasını kabullenemiyorum kardeşim. Ulan hiçbiriniz mi görmediniz? VAR da mı görmedi kardeşim? Metin Şentürk mü oturuyor VAR'da yani? İşte böyle bir oyuncunun olduğunda güzel kardeşim ne oluyor biliyor musun? Sana çık diye anahtar oluyor, kilidi açıveriyor. Fenerbahçe'nin yeni Alex'i Asensio'dur. Kante'nin olmama ihtimalini düşünmüyorum yani. O kadar da olmaması lazım. Yani bu kadar da eline yüzüne bulaştırılmaz bir transfer. Galatasaray takımı hiçbir şey yapmadan Kayseri önünde 2-0 öne geçiverdi. Bak tekrar altını çiziyorum. Bu Opoku işi araştırılsın.
Karar'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Abi son haftalarda yükselişteyiz.
Merhabalar. Evet maşallah.
Sosyal medya etkileşimleri de maşallah iyi gidiyor.
Maşallah maşallah.
Şimdi önemli konularda var konuşacağımız. Fenerbahçe'de transfer, Galatasaray'da transfer. Şaşırırsın, Beşiktaş'ta da transferler var.
Yani o ilginç geliyor değil mi herkese?
<laughs> O işin enteresan tarafı.
En çok ihtiyaç olan takım esasında Beşiktaş yani baktığın zaman.
Ama son güne bıraktılar. Arka arkaya da geliyor o transferler. Onları da konuşacağız. Ama bence Fenerbahçe ile ve Fenerbahçe'nin oynadığı futbolla başlamak lazım. Fenerbahçe önemli galibiyet aldı. Trabzon'un belki takılacağı deplasmanda son anda geçtiler. Galatasaray ilk mağlubiyetini orada yaşadı. Fenerbahçe geçti zor deplasmanı ama oyun sence şampiyonluk oyunu mu, onu sormak istiyorum.
Ya oyun esası da akıl oyunu. Onu söylemek lazım. Yani dün hiç kimsenin fark etmediği bir şey var sahada. Sahanın çimleri hem kısa, çok kısa kesilmiş, yağmur yağınca da beton gibi bir saha olmuş.
Jilet gibi kayıyor.
Çok jilet gibi kayan bir saha. Oyuncular da teknik direktör Tedesco'ya gidip de hocam hani biz kendi oyunumuzu değil de burada farklı bir oyun yapalım. Bence ilk yarı bir savunma yapalım. Yani çok fazla baskı oyunu yapmayalım, pres oyunu yapmayalım diye hocaya söylemişler. Hoca da bunu kabul etmiş. Bu çok güzel bir şey biliyor musun? Yani oyuncuların bir akıl koyması ortaya, nasıl oynayacaklarına ilgili hocaya bir fikir vermesi bence çok hoş bir şey. Hoca da bu akıl karşısında tamam demiş ya, sizin yaptığınız istediğinizi yapalım bakalım deyince ortaya ilk yarıda Fenerbahçe'nin birazcık daha savunma futbolu gibi göründü oynanan oyun. Fakat Kocaeli'nin zaten bu pres oyununu çok fazla uzun süre oynaması mümkün değildi. Onu zaten maçı başlarken ben dedim ki 60'ta 70'te falan bir kopuş olacak yani. Ona çünkü can dayanmaz. Öyle bir fiziksel gücü olan herhangi bir takım yok dünya üzerinde aynı derecede oynayabilecek, aynı şiddette oynayabilecek. Dolayısıyla 60'tan 70'ten sonra Kocaeli'nin düştüğünü Fenerbahçe'nin oyunun son dakikalarını çok rahatlıkla kazandığını söylememiz lazım. Hakemle ilgili bir şey söyleyeceğim. Rezil bir hakem hakikaten. Yani ilk yarıda 22 dakika top oyunda kalmış ya. Böyle bir rezalet olur mu Allah aşkına? Yani benim nerede ben para verip geliyorum maç izlemeye. Para veriyorum, yayın alıyorum evde izlemek için. Fakat bana maçın neredeyse yarısını, bir 45 dakikasını seyrettirmiyorlar ya. Böyle rezalet olur mu? İkinci rezalette tabii Skriniar'ın çok konuşulan bir pozisyonu var. İşte herkes diyor ki bak herkes kardeşim şöyle bir durum var. Kendi kulübüne göre konuşuyor. Ya Galatasaraylıysa ya yapabilir. Fenerbahçeliyse yapabilir. Beşiktaş'sa yapabilir. Başka takımda olduğu zaman o kardeşim nasıl tombala çekersin falan. Ulan kardeşim bu kim yaparsa yapsın rahatsız olacağımız bir şey olması lazım bizim. Hepimizin esas bir kere önce bunu bir ortaya koyalım. Şimdi ben bir Fenerbahçeliyim. Benim kaptanımın böyle bir hareket yapmasını kabullenemiyorum kardeşim. Ve onun cezası %100 kırmızı karttır. Bir kere onu söyleyeyim altını çizerek. Amasız fakatsız. Amasız fakatsız orada hakemin görüp o pozisyonu cezalandırması lazım. O mu görmedi? Dördüncü hakem görecek. O mu görmedi? Yardımcılar görecek. Ulan hiçbiriniz mi görmediniz? VAR da mı görmedi kardeşim? Metin Şentürk mü oturuyor VAR'da yani? Böyle rezalet olur mu Allah aşkına? Hiçbiri görmedi hakemler. Milyonlar gördü. Ne olacak? Bu hareketin cezası kırmızı. Daha önce Icardi yaptığında da ceza aldığında da söylemiştim.
Bir maç almıştı.
Ederson yaptığında da söylemiştim. Duran yaptığında da hep söylemeye devam edeceğim bunu. Arkadaş kim yaparsa yapsın. İsim fark etmeksizin söylüyorum bunu. İsmi Skriniar olan adamın üstündeki formaya bakmadan yaptığı hareketin cezası kırmızı olmalıydı. Nokta.
Peki Talisca'nın hareketini de sorayım abi. Bir elle müdahalesi var.
Elle müdahale o sarı kartla cezalandırılması gerekiyordu. Yani kırmızıya gidecek bir iş değil. Çünkü avuç içinden yapılan bir hareket. Öyle dirsek, mirsek hani şiddet içeren bir hareket olmadığı için bir sarı kart Talisca'ya verebilirdi ama çok erken kaybetti hakem kontrolü. Yani verdiği, vermediği sarı kartlar, kestiği, kesmediği pozisyonlar, böyle tuhaf bir maç izledik.
İlk yarı 22 dakika top oyunda kaldı.
20, onu söyledim ya az önce. Yani 22 dakika nedir Allah aşkına? Yapmayın etmeyin ya. Yazıktır, günahtır yani futboldan bizi iyicene soğuttunuz yani zaten bir sürü yan şeylerle uğraşıyoruz. Detaylarla uğraşıyoruz. Bir de istediğimiz bir futbol var sahada, onu da izlemek istiyoruz. Kimse kusura bakmasın yani.
Abi futbolun güzel tarafını konuşalım mı? Asensio'nun golü mesela.
Oo maşallah, El Matador. Müthiş bir goldü değil mi? İşte böyle bir oyuncunun olduğunda güzel kardeşim ne oluyor biliyor musun? Sana çık diye anahtar oluyor, kilidi açıveriyor. İstediğin kadar sen savunma yap. Ne yaparsan yap. Uzaktan bir tane sıktı oldu mu oldu. Şu ana kadar hani daha ligin sonunda var ama şu ana kadar ligin bence atılan en güzel golü ölü yaprak vuruşu değil mi? Yani bunu Emre Belözoğlu atar, Hacı çok atardı böyle golleri. Asensio da böyle golleri atıyordu Real Madrid'deyken. Ama şimdi Fenerbahçe'de bize o yönünde göstermeye başladı. Zaten böyle sıkışan savunmalara karşı bu tip adamların elinde olması çok önemli. Talisca da var mesela. O da dışarıdan atabilen, ceza sahası dışından goller atabilen bir oyuncu. Sıkıştığın zaman bu adamlar ortaya çıkacak, seni kurtaracak.
15 maç, 9 gol, 6 asist. İnanılmaz bir katkı. Şampiyonluk yolunda da Fenerbahçe'yi yarışta tutuyor. Belki de şampiyon yapacak. Asensio'nun Fenerbahçe değil.
Yeni Alex'i Fenerbahçe'nin ya. Daha önce konuşmuştuk bunu.
Fenerbahçe'nin yeni Alex'i Asensio'dur. Çok ararlar Asensio. Yani bence kıymetini bilin, şöyle güzel güzel Asensio'nun yaptıklarını seyredin.
Abi Guendouzi eleştirileri başladı.
Ya bırakın abi Guendouzi Menduzi. Guendouzi'nin parasını ben de eleştiriyorum açıkça söylemek gerekirse. Yani 10 milyonluk adama gidip 30 milyon lira verilmez. Ama Guendouzi kötü futbolcu değil. Biraz bir alışma dönemi var insanların. Biraz bunu şey yapın ya, idare edin ya. Her gelen paldır küldür adam çıktı Galatasaray maçında golünü attı mı? Attı. Maçı sana kazandırdı mı? Kazandırdı. Kupayı sana getirdi mi? Getirdi. Şimdi diyorlar ki Maldonado. Yan pas, yan pas, yan pas, yan pas yapıyor. Bekle biraz. Birazcık daha bekleyelim bakalım. Bence Guendouzi yakın zamanda Fenerbahçe'ye çok fazla katkı veren oyunculardan bir tanesi olacak.
Sidiki Cherif hayırlı olsun.
Yani hayırlı olsun.
İnanılmaz bir fizik. Ben Mamadou Niang olur mu acaba düşüncesindeyim.
Ya dur bakalım bir büyüsün de önce.
<laughs>
Büyüsün de belki, uyusun da büyüsün belki. Mamadou Niang da daha 19 yaşında.
Evet.
Çok genç bir yetenek. Ha bu yaştaki bir oyuncunun gelip şu anda Fenerbahçe'nin santrafor olma ihtimali nedir? Göreceğiz inşallah. Ya şimdi 16-17 yaşında çocukları bile oynatıyorlar baktığın zaman Avrupa'da. Ama yani bu ağırlığı kaldırabilecek mi Fenerbahçe'nin santrafor formasının ağırlığını kaldırabilecek mi? O konuda çok tereddütlerim var. İnşallah bu tereddütlerimde yanılırım. Çünkü çok genç. Oraya mutlaka santrafora Fenerbahçe'nin mutlaka kendini, rüştünü ispat etmiş bir oyuncu alması lazım oraya.
Peki abi oraya bu transfer döneminde bir transfer bekliyor musun?
Bekliyoruz tabii de bekliyoruz da. Yani şimdi yeni yönetim çabuk başladı. Çabuk tez bitirdi yani. Şey yapamıyorum. Yani eleştireceğim. Ya dur bakalım daha yeniler falan filan diyecekler ama kardeşim ilk defa bir transfer dönemi içindeler. Yönetimin içerisinde şu anda transfer yapmayı bilen bir tane bile isim yok. Hayatlarında hiç transfer yapmamış. İlk defa transfer yapıyorlar.
Devin Özek orada işte önemli.
Bir tek başkan var. Geçmişte Fenerbahçe'de futbol şube sorumluluğu yapmış Sayın Sadettin Saran. Hani o biraz şeyi biliyor. Onun da yurt dışı çıkış yasağı var. Devin var. Devin o işleri orada hallediyor. Fakat bir tek Devin'e bırakmak da bu işler olmaz ki kardeşim ya.
Abi asıl problemli noktaya gelelim o zaman. Ngolo Kante transferi. Geldi geliyor aldık alacağız derken transfer iptal olma aşamasına geldi ve En-Nesyri'nin ayrılığı da bir anlamda rafa kalkmış oluyor.
Ya dün akşam En Nesyri gitmiş takım arkadaşlarıyla vedalaşmış.
Bugün de <laughs> beyler ben geri geldim mi diyecek.
Tamam mı? Yani rezalet bir durum. Ya bak bu işleri son güne bırakmayacaksın çok fazla ya. Yani dün biliyorsun ki Suudi Arabistan'da kardeşim şey kapanıyor. Transfer kapanıyor. Bunu biliyorsun ya. Buna rağmen bu işi son dakikaya neden bırakıyorsunuz kardeşim ya? Kante, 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 Kante. Aylardır bu Kante ile ilgilenmiyorum Fenerbahçe. Transfer sezonu başından beri Kante diyoruz. Lokman diyoruz, Kante diyoruz. İki tane oyuncuyla ilgili inanılmaz Fenerbahçe'nin bir presi vardı. Lokman ne oldu? Atletico Madrid'e gitti. Kante ne oldu? Hala alınamadı. Daha tam ben bitmiş olarak bakmıyorum.
Santrafor dendi.
Çünkü şimdi Duran'ı göndereceksin büyük ihtimalle Zenit'e. En-Nesyri'yi göndereceksin Arabistan'a. Elinde santrafor kalmadı ki.
En-Nesyri'nin de ayrılığı iptal oldu gibi.
Daha o işler belli olmaz. Şöyle sonuç itibariyle bu Suudi Arabistan'da çözülmeyecek bir durum değil. Bizde zaten transfer devam ediyor.
Hı hı.
Bizim için bir sıkıntı yok Türkiye için.
Evet.
Suudi Arabistan'da bir ek süre falanla bu iş çözülebilir diye düşünüyorum. Çünkü hani orası biraz daha böyle bu işlere yatkın. Hani bir ek süre falan verebilirler diye en azından düşünüyorum. Hala Kante'nin olmama ihtimalini düşünmüyorum yani. O kadar da olmaması lazım. Yani bu kadar da eline yüzüne bulaştırılmaz bir transfer. Dün Cidde'de sağlık kontrolden geçirdin adamı ya. Ya adam sağlık kontrolü niye Cidde'de geçiyorsun? Getir burada senin sponsor hastanen var. Burada bu işlerini halletsene.
Bir an önce halledelim düşüncesi muhtemelen.
Abi bir an önce mi? Bir aydır transfer devam ediyor ya Emirhan. Bir aydır transfer sezonu devam ediyor. Bu arada Fenerbahçe elinde acayip bir tane koz var biliyor musun? Kim? Selahattin Baki. Selahattin Baki dediğin adamın Suudi Arabistan'da yöneticilik yaptı bu adam. Orada prenslerle, futbol kulüpleriyle falan acayip yakın ilişkileri var. Ya yüksünmeyin, gidin Selahattin'e söyleyin ya. Selahattin bu işlerde bize yardımcı oldu. Adam yardımcı olur zaten. Çok iyi bir Fenerbahçeli. Şu anda yönetimde olup olmaması çok önemli değil. Gelir sana yardımcı olur. Böyle bir adam yani. Şimdi gittin geldin olmadı. Gittin geldin olmadı. Bir araya birini sok be kardeşim ya. Selahattin'i sok araya. Veya niye bu iş bu kadar son güne kadar bıraktın yani? Şimdi diyorsun ki En Nesyri de iptal olabilir gitmesi. Arkadaşlarına vedalaştı. Kafada burayı bitirdi adam. Şimdi tekrar gelmesi olur mu böyle şeyler ya?
Şimdi transferle devam edeceğiz. Galatasaray'ın transferleriyle.
Ya dün akşam Galatasaray'la ilgili bir şey söyleyeyim. Dün akşam Sayın Kayseri Başkanı Nurettin Açıkalın'la bir telefon görüşmesi yaptım. Bu Opoku'nun durumunu sordum. Opoku biliyorsun Galatasaray maçında kendi kalesine gol atan adam. Kendi kalesine gol atmasının ardından ertesi gün sözleşmesi karşılıklı olarak feshedildi. Neden dedim? Tamamen dedi Galatasaray maçındaki performansı dolayısıyla dedi. Kendi kalesine gol attı. İnanılmaz kötü bir performans. Abi ne oluyor benim kafamda deli sorular yani. Anladın mı? Rahatsız oldum ben. Bence bundan Kayseri Başkanı da rahatsız oldu. Kayseri yönetimi de, Kayseri halkı da, Kayseri teknik direktörü de adamlar rahatsız olmuşlar yani. Kim rahatsız olmayan? Türkiye Futbol Federasyonu, Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu. Arkadaşlar bak bu işe bir el atın. Bu Opoku neden kadro dışı bırakıldı? Bunu bir bakın. Normal bir kadro dışı değil çünkü bu. Bu performansa dayalı bir fesih. Bence bunun üzerine bir gidilmesi lazım. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bunun üzerine gitmesi lazım.
Galatasaray'da yeni transferler Noa Lang ve Asprilla'ydı abi. Ama orta sahaya beklenen transfer gerçekleşmedi henüz.
Ya orada da herkes bu sene hayal kırıklığı kaldı.
Sınıfta kaldı mı Galatasaray?
Şimdi Noah Lang'la Asprilla'yı ben Kayseri maçındaki performansını değerlendirmek olmaz. Çünkü hakikaten çok fark olan iki tane takımın karşılaşmasıydı. Böyle biraz daha ciddi rakipler karşısında görmemiz lazım iki oyuncu da. Ama şunu söyleyeyim. Zaten Galatasaray'da amaç şuydu. Galatasaray dedi ki ben kulübeye transfer yapacağım. Az oyuncu transfer etmeyeceğim. Hep o yolun üzerinden gittiler. Dolayısıyla baktığın zaman da bunlar hep kulübe transferleri gibi gözüküyor. Bir tane de Bundesliga'dan bir adam alacaklarmış galiba. Bir yedek bir oyuncuyu alacaklarmış.
Yani konuşulan şeylerden bir tanesi. Ama Galatasaray yönetiminde bu anlamda sınıfta kaldığını söylemek lazım. Galatasaray'ın zaten az kadrosu yeterli. Bir 10 numara belki alınabilir. Mertens'in, İlkay'ın yerine oraya bir oyuncu alınabilir. Ama baktığın zaman genel anlamda Galatasaray'ın sıkıntısı esasında kulübeydi ve kulübeye de harcamalar yapıyorlar. Zaten biliyorsun uzun zaman bir ekonomik kriz var Galatasaray'da. Çok duyulmayan, konuşulmayan, Galatasaray muhabirlerinin, Galatasaray yorumcuların pek konuşmadığı ama esasında bir gerçek var orada. Galatasaray'da para suyunu çekti arkadaşlar. Bunu niye söylüyorum? Çok fazla maliyetli oyuncular transfer ettiler. İnanılmaz rakamlara ki bu inanılmaz rakamların başında da Osimhen geliyor. Karşılığını veriyor mu? Veriyor ama işte bizim kulüplerimiz bu tip adamları transfer ederken çok dikkatli olmalı. Tamam, katkı verecek. Hep her zaman verir. Ama Türk kulüplerinin 75 milyon euro vererek bir oyuncuya 75 milyon verme hakkı yok bana sorarsan. Ne teknik direktöre ne oyuncuya bu tip rakamlar bizim ülkemize verilmemeli. Burası Premier Lig değil. Burası Bundesliga değil. Anladın mı? Burası Türkiye abi. Sen ayağını burada yorganına göre uzatacaksın. Fenerbahçe de öyle. Abi 10 milyondan aşağı adam, para alan adam yok ya Fenerbahçe'de. Dağıtmışsın çatır çutur. Galatasaray'da daha fazlası. O singolar, mingolar, gelip de gidenler, anlaşılamayanlar, olmayanlar, tutmayanlar falan bunları üstte yazdığın zaman çok ciddi rakamlar ediyor. Dolayısıyla kulüplerimiz bence dikkat etsinler.
Galatasaray Kayserispor karşılaşmasını da beğendin mi peki abi?
Galatasaray, ya ne diyorum sana, gösterge karşılaşmalardan bir tanesi değil. Ne oldu? İlk gole bak, adam kendi kalesine attı. İkinci gole bak, saçma sapan bir geri pas, Osimhen'in araya girmesi ve penaltı pozisyonu. Zaten Kayseri iki tane golü kendi kendine attı yani. Senin bir şey yapmana gerek kalmadı. Bir anda 2-0 öne geçti. Hiçbir şey yapmadan Galatasaray takımı hiçbir şey yapmadan Kayseri önünde 2-0 öne geçiverdi. Bak tekrar altını çiziyorum. Bu Opoku işi araştırılsın. Altından bak neler çıkacak.
Beşiktaş'ı da konuşalım. Konuşacak bir şeyimiz uzun süredir yoktu Beşiktaş'ta ama bugün itibariyle arka arkaya transferler geliyor abi. Beşiktaş'ın kadrosunu ve yeni transferlerini yeterli buluyor musun?
Ya Beşiktaş hakikaten uzun süredir çok büyük bir hayal kırıklığı. Yıllardır büyük bir hayal kırıklığı. Gelenlere gidenlere bakıyorum. Hakikaten çok yanlış işler yapılıyor. Zaten tribünlerde gereken cevabı veriyor Beşiktaş yönetimine. Abi sen en çok transfere ihtiyacı olan takım kim? Bana sorarsan Beşiktaş yani. Ama en yavaş hareket edenlerden bir tanesi de Beşiktaş oldu. Taraftar ona çıldırıyor ya kardeşim. Tamam, taraftar belki bu sene Beşiktaş'ın şampiyon olamayacağını biliyor. Ama yine de maçlara gitmek istersin kardeşim ya. Bir oyun, bir takım bir oyun oynasın en azından. Bir şeyler yapsın. Bir şeylerini görelim Beşiktaş'ın diye adamlar maça gitmek istiyorlar. Ulan bir gidiyorlar, transfer yok. Şimdi yavaş yavaş indirmeye başladılar. <laughs> Fakat maliyetler çok konuşulur yine, ben sana söyleyeyim yani. İnanılmaz paralar ödeniyor. Son güne bırakırsan abi, yumurta ucuna geldiği zaman transfer yapmaya kalkarsan böyle maliyetlerle de karşı karşıya gelirsin. Kusura bakma. Şimdi bundan sonra akşam pazarına bakacak herkes.
Arabistan'da kapandı. Avrupa'da kapandı. Şimdi akşam pazarı artık. 6'sına kadar ne alırsan. 5'inde Avrupa'ya yazacağın isimler bitiyor. İşte git Rusya'ya bak. Rusya'da açık. Oralara adam gönderebilirler. Rusya'nın zaten Avrupa'ya bir şey yazmak gibi bir durumu da yok. Zaten Avrupa kupalarına katılamıyorlar. Arabistan da kapandı. Bir tek kaldık Rusya ile biz. Hadi bakalım bundan sonra nereye kadar ne transferler yapabileceğiz hep beraber göreceğiz yani.
Abi ağzına sağlık, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
İzleyicilerimizden ricamız Karar'ın yeni bölümünü beğenmeleri ve yorumlarını göndermeleri.
Arkadaşlar lütfen beğenin, yorumların hepsini okuyorum.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.